Herkese yeni bir videodan yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu an saat on bir falan, kızlarla şimdi haberleştik. Yarın kahvaltıya gelecekler. Ben de dedim hemen bir poğaça falan yapayım dedim. Sonra tam poğaçanın hamurunu hazırladım. Dedim neden bir video başlatmıyorum. Ondan sonra işte videoyu başlattım ama şey poğaçanın hamurunu da hazırlamış bulundum. Açıkçası hiç aklıma gelmedi hamuru hazırlarken başlatmak. Şöyle koydum. Hamuru bir saat falan mayalanacak. Ondan sonra da şey birlikte yaparız poğaçanın geri kalan kısmını. Bir de kek falan yapayım diyorum. Onları birlikte yapalım. Bir de temizlik yapacağım. Yani akşamdan normal temizliği yapacağım. Yarına sadece yer silmeyi falan, süpürgeyi, o tarz şeyleri bırakacağım. Onları falan birlikte yapalım. Hem böyle güzel oluyor mutfakta bir şey yaparken video açmak, yani kamerayı açmak ya da temizlik yaparken bir şeyler çekmek falan, benim hoşuma gitti bu. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. O zaman şimdi ben e, biraz tarif bakayım, hangi keki yapacağıma karar vereyim. Sonra baktıktan sonra tekrardan kamerayı açayım, öyle yapalım. Şöyle buraya tüm malzemelerimi hazırladım. Şimdi keki yapmaya başlayalım. Evet, ben sade bir kek yapacağım. Ee, ama sadece içine kakao ekleyeceğim ek olarak. Hemen başlayalım bence yapmaya artık. Çünkü saat bayağı geç oluyor. Daha temizlik falan yapacağız. Şimdi dört tane yumurtayı kırıyorum. Hatta şöyle yapalım. Işık da kötü gibi ama akşam olduğu için maalesef. Ben şey tarifte yazanı unuttuğum için, e, kamerayı da kapatmak istemediğim için bütün malzemeleri buraya hazırladım. Hem daha kolaylık oluyor. Yani elimi sürekli yıkayıp buzdolabını açmayı sevmiyorum. Çok kirleniyor buzdolabı falan.
Ben keki fırına verdim. Ama bilin bakalım neyi unutmuş olabilirim. Kabartma tozunu koymayı unutmuşum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bir de iki paket kabartma tozu girecekti içine. Vallahi unuttum onu ama şey yapmadım yani, çıkartmadım fırından. İnşallah <laughs> güzel bir şey olur yine de, ortaya güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum. Ama neyse, pes etmeyeceğim. Poğaçayı yapacağız. Poğaçanın hamuru da tam aksine bayağı iyi kabardı ya, bayağı iyi oldu. O zaman şimdi direkt başlayalım. Bir saat olmadı aslında şey yapalım, mayalanmaya bırakalım ama olsun, yine de başlayacağım çünkü gerçekten saat çok geç oldu. Daha yapacak bir sürü işim var. O yüzden hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi poğaçaları da hazırladım. Keki de hazırladım. Yani daha doğrusu pişiyorlar. Ama mutfak iğrenç bir şekilde yumurta koktu. Hem zaten temizleyecektim tezgahın üstünü falan, genel olarak dolapları, <clears throat> dokunduğum yerleri falan silecektim. Temizliği de birlikte yaparız demiştim zaten. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk önce yani ben üç tane şeyi falan karıştıracağım. Daha doğrusu bir saniye, şu hariç iki tane şeyi karıştıracağım. Böyle şeyi çok seviyorum mesela, çamaşır suyu olsun, ne bileyim cif falan. Bu tarz kokuları aşırı seviyorum. O yüzden günde iki kere falan tezgahın üstünü bunlarla temizliyorum. Bir de şunu bir kenara alalım. Bir de e, Mehmet işten gelecek. Onun için çay falan da demleyeceğim. Hem poğaça da yaptım ya. Onları falan yeriz. Kahvaltılık bir şeyler çıkartacağım. Çünkü şu an saat artık on iki. Yani bire falan geliyor. Hafif bir şeyler yeriz diye düşünüyorum.
Şöyle. Bu arada ben e, Silva'nın, bir saniye, bulaşık süngerini kullanıyorum. Bayağı da uzun süre gidiyor yani, şöyle bir altı yedi ay falan gidiyor. İçinde şöyle bir sünger var bunun. E, zamanla işte ömrü tüken, tükendikçe o içindeki sünger de küçülüyor. Yani iyi bence. Bir de e, çoğunlukla evde zaten Silva'nın ürünlerini kullanıyorum. Onları deniyorum. E, mesela ne vardı? Silva'nın dolap bezi var. Birazdan onu da göstereceğim size. Sonra Silva'nın cam bezi var. Aşırı iyi. Ee, sonra başka ne vardı? Bir de mop. Bunu falan kullanıyorum. Bir de işte bir şey, yer silmek için ee, nedir adı? Aklıma gelmedi. Yüzey temizleyici, aynen. Yüzey temizleyici var. Ama e, şey, çok bir kokusu yok. Onun dışında temiz yapıyor ama çok kokusu olmadığı zaman da bende böyle bir temizlik hissi oluşmuyor. Şöyle birazcık yüzümü de göstersem. Çünkü hep ben konuşuyorum. Çok fazla temizlik hissi olmuyor bende. İlla böyle o kokuyu alacağım. O yüzden onu daha çok dolapları silerken kullanıyorum. Yani dolaplarda da iyi oluyor. Öyle onları da temizlik yaparken size göstermek istiyorum. Hem size de fikir olur. Şöyle. Şimdi dolapları sileceğiz. Yani dolapları sileceğiz dedim, sadece dokunduğum yerleri sileceğim. Dedim ya iki gün önce zaten ben bir temizlik yaptım. O yüzden şu an böyle üstten temizleyeceğiz biraz. Aa, bir saniye unutuyordum. Şu Domestos'un spreyinden, köpüğünden yani kullanacağız. Şöyle şuralara falan sıkacağım. Çok seviyorum kokusunu, aşırı iyi. Keşke diyorum daha önceden alsaymışım. Neden bunu daha önceden keşfetmedim? Şuradan tutalım. Her yer gözüksün.
Şu an buralara sıçrayacak herhangi bir şey yapmadım. Bugün de silmiştim ama şu sırf kokusundan dolayı, de verdiği bu temizlik hissinden dolayı şey yapacağım. Kullanacağım. Her yere şey yapmayacağım zaten. Şu lavabonun şu tarafları falan şey oluyor ya, su. Üstten aldıralım. Hı. Aa, artık dolaplara geçebiliriz sanırım. Konuşamadım. Tamam. Burası bitti. Şunları kenara koyalım. Şimdi bir saniye. Şöyle yapayım artık kamerayı bence. Tamamdır. Dolap bezi neredeydi? Şurada galiba yine. Dolap bezi bu şekilde. Tabii farklı renkleri falan da var bunların. Hiçbir şekilde dolaplarda iz bırakmıyor gerçekten. Yani ardından kurulamanıza gerek kalmıyor. Evet, şimdi başlayalım dolapları silmeye. Dediğim gibi sadece bu dokunduğum, elimin değdiği kısımları sileceğim. Aynı zamanda bununla hani şey falan da siliyorum. Böyle buzdolabını falan da siliyorum. Temizliği beraber yaparız demiştim ama e, Mehmet şimdi gelecek. O yüzden hızlı bir şekilde hemen çay falan demledim. Masayı falan hazırlayacağım. Biraz da soda içeyim dedim. O yüzden onları çekemedim. Burayı hazırlarken, masayı hazırlarken de çekmeyeceğim. Çünkü zaten yarın kahvaltıyı hazırlarken çekerim diye düşünüyorum. Ondan şimdiden, yani şimdi hazırlayacağım masayı da çekmeme çok da bir gerek yok. Yarın süpürge yaparken, yer, yer silerken falan tekrardan açarım herhalde kamera, kamerayı. Şimdilik kapatıyorum o zaman. Şimdilik iyi geceler. Yarın da size günaydın diyeceğim. İyi geceler. Ay gözüme girdi parmağım.
Günaydın. Bugün temizlik yapacağız. Yani bugün temizlik yapmayacağız. Bugün kızlar kahvaltıya gelecek. Onlar gelmeden önce, kahvaltıyı hazırlamadan önce ilk önce temizlik yapacağız. Sonra da kahvaltıyı hazırlayacağız. Ama ben kurduğum saatten birazcık geç kalktığım için çok hızlandırılmış bir şekilde yapacağım bunları. Yani ben çok hızlı yapacağım. Size de hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Ee, şey, dün gece Mehmet rahatsızlandı birazcık. Bayağı öksürdü. O yüzden ballı zerdeçal falan onları falan yaptık. Tezgahın üstü falan battı hep. O yüzden e, şey tekrardan tezgahın üstünü falan temizleyeceğim. Süpürge yapacağız. Bunları hızlandıracağım. O zaman hiç vakit kaybetmeden direkt başlayalım. Yerleri silmeden önce patatesleri kızartacağım. Çünkü şu an gerçekten bir yarım saat falan vaktim var. Yoksa yetişemem.
Beyza'yı da çek. Olan olmuş ne olur. Yavaş. Çok sallandı. Şimdi Starbucks'a gideceğiz herhalde. Orada tekrardan görüşeceğiz. Biz şimdi Starbucks'a geldik. Utandım. Beyza'nın yanında ilk kez video çekiyorum galiba, değil mi? O yüzden çok kastım kendimi. Yolda gelirken o kadar çok korktum ki bu yola ilk kez arabayla girdim. Ve birazcık karışık bir yol, yani bana göre karışık. Bana da şey yapsana. Biraz karışık. Çok stres yaptım. Arabayı park ettiğim zaman elim ayağım böyle titriyordu zangır zangır. Sen benim sürdüğüm arabayı ilk kez bindin Beyza. Nasıl bir... <laughs> Nasıl sürüyorum?
Güzel sürüyorsun.
Yalan konuşma bak. Ben senin içini biliyorum.
Tamam, doğruları söyle. <laughs> Arkada kendimi emniyet kemerlerine bağladım. Şaka tabii.
Gerçekten çok acemiyim ben. Neyse şimdi artık kahvemizi içelim. Şöyle koyayım. Birazcık içerken içelim. Of, çok ışık vuruyor. Buradan da
Şu camdan biz çıkmayalım.
geçen ev turu videosu ilk bir çekti ya. Şeyde neydi onun adı? Kitaplığın camında çıkıyor. Kanka kapşonunu çekmiş. Buradan <laughs>
Ne yapayım, camda çıktım yani. Şey gibi.
Bir baktım kapşon falan buradan bağlamış böyle.
Temizlik yaparken ben. <laughs>
Ben şimdi eve geldim. Yani biz Starbucks'tan çıktıktan sonra annemle anneannemi falan aldık. Hilal, ben, Beyza hep beraber şeye gittik. Burada bir kafe var. Oraya gittik. Kahve falan içtik. Anca eve geldim. Duşa falan gireceğim şimdi. O yüzden şimdi kapatayım artık kamerayı dedim. Yani çok hızlandırılmış bir video olacak büyük ihtimalle. Çok detaylı bir şey gösteremedim. Çünkü gerçekten her şeye geç kaldım. Bugün kahvaltıyı hazırlamaya geç kaldım. Bir yandan evi temizlemem gerekiyordu. Geç kaldım falan derken biraz detaysız bir video olacak. <laughs> Detaylı bir video değil. O yüzden yani umarım beğenirsiniz. Ama bir dahaki videolarda inşallah daha detaylı sizinle bir temizlik videosu çekmek istiyorum. Şimdilik artık kamerayı kapatıyorum. Ay, çok acıktım valla, konuşamıyorum, elim ayağım titriyor. O zaman videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da artık takip edebilirsiniz bunu. Üçüncüye söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.